Evet, bir dakika. Şu an kayıtta mıyız? Zannederim ki kayıttayız. Allah Allah. Abla manyak mı acaba ya? Merak ettim harbiden. Neyse. Evet, hello. Ay şuradan geçeyim. Duyduğuma göre beni çok özlemişsiniz. Ben de sizleri çok özledim. Ama of çok hastayım ya. Ya hep benim hasta olduğum zamanlara denk geliyor bu video çekme muhabbetleri ama ay yapacak bir şey yok herhalde. Bana dediniz ki Kumsal abla ne olursun motovlog çek, motoru özledik. Biz seni motor için takip ediyoruz vesaire falan. Çok kırıcı söylemler bu arada, yemin ederim. Bayağı kırıcı söylemler. Neyse. Beni de sevdiğinizi umuyorum yani. <laughs> Ay sesim çok kötü. Sadece motoru sevip o yüzden beni takip etmiyorsunuzdur. Hani ben en azından kendimi avutmuyorum şu anda bu şekilde. Bunlar doğru değil mi? Doğruysa yorumlara yazar mısınız lütfen? Ay çok yoruluyorum konuşurken. Evet, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sahili buluyoruz. Ben buralarda yeniyim ve kış mevsimi olduğu için çok fazla gezemedim. Ay aynam. Hop. Allah. Kış mevsimi olduğu için çok fazla gezemedim. Aa çok soğuk. Bu ne? Bu nasıl bir soğuk bugün? Bu arada ateşim var benim. Belki de o yüzden üşüyorumdur. Bilmiyorum. Her şeyin etkisi olabilir. Bugün sahili bulmaya gidiyoruz dediğim gibi. Etrafta birazcık dolaşacağım. Civarda neler var neler yok bunları öğreneceğim. Ama sahilden önce benzinliği bulmam lazım. Çünkü tuvalete gireceğim. Evet. Benzinlik bana tarif edildiğine göre dümdüz gittiğim zaman karşımda olacakmış şu an. Bu yoldan dümdüz gittiğimde karşımda olacakmış. Ben de o yüzden deni... Ama yol dümdüz gitmiyor ki buradan. Yol ayrılıyor zaten. Ben buradan sağa mı döneceğim? Sola mı? Ay hatırlamıyorum ki ya. Galiba sola döneceğim. Çok soğuk, çok soğuk. Oo çok üşüdüm. Ben hayatta sahili falan bulamam. Bu soğukta hiç gidemem o kadar. Ha yukarıda benzinlik. Oha çok yakınmış. Aa geldik geldik. <laughs> Gerçekten ne ara buldum ya. Ben daha videoya başlamadan benzinliği buldum gibi oldu şu an. Aa burada motorcu varmış. Ben geçen buraya gelmiştim. Motorumun farı söndü arkadaşlar ve benim muayeneyi yaptırmam lazım. Muayeneyi yaptırmam lazım. Muayeneyi yaptırmam lazım. Aa çok soğuk. Benzinliğe nereden giriyoruz ya biz? Direkt buradan gidersem girebiliyor muyum acaba? Hmm, giremiyorum ya. Ben ne yaptım? Nereden döneceğim? Aa, heh. Şuradan ben bir U dönüşü çekerim bak. Buradan bir U dönüşü gider. Hem yasak da değil. Yani yasak olsa yasak yazardı. Yasak yazmadığına göre yasak değil demek yani. Şu araba geçsin. Hop. En azından şu an güneş gel. Aa sahil karşıda mıydı yoksa? Bir dakika, ben hemen şöyle hızlıca bir benzinliğe gideyim geleyim. Ondan sonra sizinle birlikte sahili bulalım. Birazcık aksiyon yaşamış olalım hep birlikte. Hop, motoru da şöyle bırakayım. Sizinle tartışacağız az sonra. Çok konuşmamız gereken çok önemli konular var. Şunu güzelce sıktırayım, telefonum düşmesin. Korkuyorum düşecek diye çünkü. Evet geldim.
Şu an o kadar halsizim ki, o kadar hastayım ki gerçekten. Girdiğim hallere bakın bak. Ne hale gelmişim görüyor musunuz? Siz video istiyorsunuz, video bekliyorsunuz diye. Havalar da ısınmıştı bu arada ama benim ekipmanlarımda bazı eksiklikler oldu. Bu yüzden de maalesef video çekemedim. Hop şöyle hızlıca geç. Aa, deniz gözüküyor karşıdan. Demek ki neymiş? Denizin gözüktüğü yere doğru gidersek sahili bulabilirmişiz. Bakın bu arada havalar ısınmıştı ve ben video çekmeyi düşünüyordum. Ama ve lakin şöyle bir problemle karşılaştık. Ben ekipman konusunda sürekli bazı aksilikler yaşadım. Sonra o aksilikleri gidermeye çalışırken farklı aksilikler yaşadım falan derken bir türlü fırsat olmadı. Aynı zamanda video falan da çekmeyi çok istemiyordum. Neden bilmiyorum. Öyle genel. <coughs> Burnum tıkandı. Bir sekiz yüz elli numarası beni arıyor. Bir sekiz yüz elli numarası yalnız. Aynen. <laughs> Ay denize bakın ne kadar güzel gözüküyor. Ya benden video beklediğinizi biliyorum. Motovlog beklediğinizi daha doğrusu. Normal video değil. Çünkü motovlog atıyorum. Kaza videosu attım. Görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür yalnız. yüz on dört bin mi yüz on yedi bin mi ne izlenmişti en son baktığımda. Şimdi kaç oldu bilmiyorum ama kazadan sonra ben çok... Aa geldik ya. Biz geldik şu an. Bildiğin sahil yolu burası değil mi zaten? Şuradan doğru gidince sahil. Oha evet. Aha, çok güzel. Ay köpekler de varmış burada ya. Merhaba. Aa, aha bisiklet kiralama yeri var. Oha ne kadar güzel yapmışlar ya. Şuna bak, tahtadan bir de. Bisiklet evi. Bisiklet kiralama yarım saat elli lira, bir saat yüz lira. Hmm, oha. <laughs> Ay adam baktı. <laughs> Çok güzelmiş ya. Neyse adam da gördü şimdi, şey oldu, ben utandım. Ya sahili buldum hem de kendi başıma, hem de hiç yanılmadan. Gerçekten mükemmel. Aklımda kaldığı kadarıyla yollardan gittim. Yollar aklımda kaldığı kadarıyla onları aklımda kalan yollar sayesinde ya neyse işte ya. Şu gidonu bırakmayayım bu arada. Kaza videomda çünkü bazı aksilikler yaşamıştık, siz de biliyorsunuz. Gidecek misiniz karşıya? Aa. Geçen bu sahilde birileriyle kavga ettim. Gerçekten. Ne oldu biliyor musunuz? Bak böyle normal gidiyorum, tamam mı? Yine kırkla şu an olduğu gibi böyle. Ondan sonra arkamdan gelmiş bana tampon yapıyor bir tane çocuk. Yanında da bir tane kız var böyle. Arabayla arkamdan tampon yapıp sıkıştırıp duruyor. Ve bu sahil gördüğünüz gibi boş bir sahil. Ve daha yaz da gelmedi. Sollaması için bir sürü fırsat var. Karşı şerit boş oluyor genelde. Ama sollamak yerine arkadan beni sıkıştırıyor. Sonra kornaya bastı, tamam mı? Böyle uzun uzun bastı bir anda kornaya ki o da zaten küfürdür biliyorsunuz yani bence. Ben öyle algılıyorum. Sonra neyse ben sinirlendim. Durdum. Ne oldu dedim. Sonra indim yanına gittim. El kol hareketi yaptı bana. Ondan sonra birazcık tartıştık, kavga ettik vesaire falan derken anlatmaya çalışıyorum, tamam mı? Diyorum ki, ha, bana diyor ki kız, Birazcık kenara geçmen lazım. Kenardan gidip yol vermen lazım. Diyorum ki bu da bir araç yani. Ben normal yolumdan gidiyorum ve çok yavaş da gitmiyorum. Normal hız sınırına uygun bir şekilde gidiyorum. Yani burada zaten bu hızla gidilir. E sen ilerlemek istiyorsan, geçmek istiyorsan solla, sollama yapman gerekiyor yani. Şerit boş, müsait. Anlatamadım buna. Ondan sonra sinirlendim, tamam mı? Böyle bağırmaya falan başladım. Ondan sonra biz bayağı tartıştık. Sonra konu o şekilde kapandı. Biraz uzadı. Ondan sonra kapandı. Böyle saçma sapan bir olay yaşandı. Niye bilmiyorum. Hayatta bazen böyle aksilikler olabiliyor. Bazen insanlara laf anlatamayabiliyorsunuz. Gerçekten hani çocuk da diyor ki araba kullanmayı bana mı öğretiyorsun? Ben dokuz yıldır araba kullanıyorum falan. Allah'ım ya Rabbim yani var ya. Evet yani kanka sana öğretiyorum yani. Demek ki bilmiyorsun, hani biliyorsan zaten gidersin sollama yaparsın. Sollama yapılmayacak bir yer değil yani. Çok garip ya. Gerçekten bazı insanlar bayağı garip. Neyse öyle işte arkadaşlar. Çok hastayım. İmdat, yardım edin ya. Ben ne zaman video çekecek olsam gerçekten hastalanıyorum ya. Bunun bir çözümü olmalı ya da bir açıklaması olmalı. Acaba video çekmemeli miyim ki acaba? Ay köpek. Ben nasıl geçeceğim? Pardon, pardon. <laughs> Çok pardon. Evet. <laughs> Korktum da biraz. <laughs> Arkamdan da araba geliyormuş. Neyse bir şey olmaz. Ben nereden gidecektim acaba ya? Ben şimdi dükkana geri dönmeliyim. <laughs> Video çekmek için çıktım çünkü ve nereden geri döneceğimi bilmiyorum. Ne yapacağız? Burası hala sahil. Oha, sahil hala devam ediyor. Motorcular da çıkmış. Hava tabii güneşli olunca. Ben nereden gideceğim? Galiba yukarıdan gidecektim ama. Neyse şöyle bir gideyim. Buradan da sahil devam ediyor. Sahil yolundan ben devam edeyim. İlla ki bir şekilde yolumu bulurum diye düşünüyorum. Ne diyordum ben size? Aa, motorun muayenesi geldi bu arada. Benim de farım kesti. Hayattaki şansım bu şekilde. O yüzden farımı değiştirmek zorunda kaldım. Neyse ki şu an farım sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Haritayı gördünüz mü bu arada? Kıpkırmızı bir harita vardı. Kıpkırmızı. Ay ben galiba... Neyse girmiş bulundum buraya. Zaten mecbur buradan gideceğim. Çok şaşırdım ya, böyle yani çok garip duygular içerisindeyim. Herhangi bir siyasi parti adına konuşmuyorum. Sadece şaşırdığımı söylemek istiyorum ki zaten hangi siyasi partiyi destekliyor olursanız olun şaşırmışsınızdır büyük ihtimalle. yirmi yıldır falan ilk defa böyle bir harita gördük çünkü. Garip yani, şaşırtıcı. Fikirlerinizi bekliyorum. Gerçi siyasi tartışmalar olursa yorumlarda çıkamayız bu işin içinden ama yapacak bir şey yok. Sonunda videomu çektim. Şu anda var ya üstümden öyle bir yük kalktı ki gerçekten aylardır yapmaya çalıştığım şeyi yapmış oldum. Şöyle şu köşeden gideyim. Aa çok soğuk şu an, o kadar rüzgarlı ki var ya inanamazsınız ya. Buz gibi gerçekten donuyorum. Dükkanı bir an önce bulamazsam ben herhalde yolda hipotermi geçirip hipotermi hipotermi <laughs> geçirip öleceğim. Büyük ihtimalle öyle olacak. Aa çok soğuk. Ay köpekler mi varmış burada? Bir şey olmaz. Aa ne kadar tatlı. Aa!
Tatlı değiller. Of ya. Ben gerçekten kendim kaşındım ya. Gerçekten kendim kaşındım. Selam verdik, borçlu çık. <laughs> Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ay buraya yağ mı döküm? İnşallah üstünden geçtiğim şey yağ değildir. Şu an burada düşersem anlayacağız yağ olup olmadığını zaten. Tamam, buradan gidiyorum. Şimdi buradan döndüm. Buradan git buradan dümdüz gideceğim herhalde ben. Ay kaldırıma çarpacaktım. Ha, ne diyecektim? Kazadan sonra ben motor kullanmadım. Ben bunları anlattım mı? Ben ne oluyor? Bir şeyleri anlatıyorum anlatıyorum ama sürekli yarım kalıyor anlattığım şeyler. O yüzden ben de ne söyleyeceğimi bilemiyorum daha fazla. Kaza geçirdim. Kaza videom izlendi. Ondan sonra ben bir daha video çekmedim. Yani motovlog paylaşmadım. Paylaşsaydım güzel olurdu ama o gün de zaten kamera kiralamıştım ekipmanım olmadığı için. Açıklama videomda da söylüyorum hani bir süredir bu sebepten dolayı video çekemediğimi. Bir süre dediğim de beş altı ay falandı herhalde bu arada. Daha sonra kamera da kiralayamadım. Kış geldi, havalar soğudu, kaza yaptım vesaire falan derken motora binemedim. O yüzden motovlog çekemedim. Sizler de beni beklediğiniz aylardır. Sağ olun, teşekkür ediyorum gerçekten. Bu kadar çok sevdiğinizi bilmiyordum. Hani ben bile bu kadar çok sevmiyorum ama siz inanılmaz bir şekilde motovlogları seviyorsunuz ya. Çok garip ve fark ettiğim kadarıyla en çok izlenen videolar motovloglar oluyor. Normal attığım videolar üç bin, beş bin, sekiz bin civarı izlenirken motovlog attığımda kırk bin, elli bin, yüz bin falan izleniyor. Garip. Ay buradan nereye gideceğim? Hmm, buradan gideceğim. Tamam. Çok soğuk. Yine düz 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 gideceğim. Ya tamam, yol konusunda çok iyi değilmişim bu arada. Ay çok kötü değilmişim. Konuşmayı bile unutmuşum ya. Gerçekten o kadar insanlarla muhatap olmuyorum ki. En son fuara gittim işte. Fuar videoma da çok rehavet gösterdiniz. <laughs> Ya motorla alakalı olan her şeyi çok seviyorsunuz ya. Enteresan yani. Fuara bu arada bir gün gidebildim. Tekrar gitmek isterdim, gidebilmek isterdim ama şehir dışına çıkmam gerekiyordu. Diğer günlerde de beni görmeye gelmek isteyenler çok olmuş. İlk gün görüşebildiğimiz arkadaşlar çok tatlılardı. İyi ki geldiler. Çok teşekkür ediyorum. Aa bu arada ben bayağı doğru yoldayım galiba şu an. Aynen. Seneye yapılacak fuarda görüşürüz diye umuyorum. Bir şekilde bir yerlerde yine sizinle görüşmek, buluşmak istiyorum. Fuarın ilk günü hiç adil olmadı çünkü yani sadece belli kişiler gelebildi ve benim gideceğim de kesin değildi. Çok belli değildi. Son anda belli oldu. Hikaye falan paylaştım ve son anda gelenler olmuş tabii ki. Onlara da çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık. Çok mutlu oldum. O zaman hepinizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle minik bir motovlogla başlangıç yapalım istedim. Bundan sonra aktif bir şekilde motovlog atmaya devam etmeye çalışacağım. Çünkü hiçbir şekilde rahat bırakmıyorsunuz. Yani peşimi bırakmıyorsunuz. Abla motovlog motovlog. Öyle elimizden geldiğince devam edeceğiz. Gittiği yere kadar ama farklı projelerle karşınızda olacağım ilerleyen zamanlarda. Motorla alakalı olmayabilir bunlar büyük ihtimalle. Öyle, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.